Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Çin mutfağından lumpia yani Çin böreğini yapacağız. Malzemelerimizi saymaya geçelim. Burada yaklaşık 200 gram kadar tavuk göğsümüz var. Bir adet pırasamız, 2 adede yakında havucumuz var. Bunları tek tek ayrı ayrı soteleyeceğiz sıvı yağımızda ve üzerine tane karabiber ve soya tuzumuzu ilave edeceğiz. Şimdi unumuzda hamurumuzu yapıp yufkamızı açmaya geçebiliriz. Evet, şimdi tuzumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz. Burada suyu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu hazırladık. Biz iki kişilik yaptığımız için bir bardak un kullandık. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da su ilave ettik. Alabildiği kadar. Şimdi daha önceden de unladığımız tezgahımızda yufkamızı açmaya geçebiliriz. İki parçaya böldük. Merdane yardımıyla, daha sonra da oklava yardımıyla yufka haline getireceğiz. Yufkamız hazır. Birazdan böreğimizin içini yapmaya geçebiliriz. Şimdi iç harcımızı hazırlamak için tavuğumuzu soteleme işlemine alabiliriz. Ardından sonra havuçlarımızı ve pırasamızı alacağız. Şimdi havuçlarımızı alabiliriz. Evet, son olarak da pırasalarımızı ilave ediyoruz. Daha sonra karabiberimizi ve tuzumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi en son olarak tuzumuzu ilave ediyoruz ve ardından karabiberimizi ilave edip soğumaya bırakacağız iç harcımızı. Sonra sigara böreği gibi sarıp derin yağda kızartma işlemine tabi tutacağız. Yufkalarımız hazır. 4 eşit parçaya böldük. İç harcımız da soğudu. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Daha sonra da derin yağda kızartma işlemine tabi tutacağız. Dördüncü böreğimizi de hazırlayıp pişirmeye geçeceğiz. Şöyle bırakalım. Arkadaşlar son böreğimizi de atıyoruz. Evet arkadaşlar, Çin mutfağından böreğimiz hazır. Sunum aşaması da bitti. Şimdiden afiyet olsun.